Evet, herkese merhabalar. Bugünkü konumuz artık, yani bugünden itibaren artık giriş elemanlarıyla çalışmaya başlıyoruz. Bugüne kadar hep çıkış elemanlarıyla çalışmıştık. Yani neydi onlar? L E D, L E D'ler, işte buzzer, motor gibi çıkış elemanlarıyla hep iş yaptık. Artık sisteme dış dünyadan gerek dijital gerek analog veri girişleri yaparak bir şeyleri kontrol etmeye çalışacağız. Yani yine mikro denetleyicimizle farklı giriş elemanlarıyla çıkış elemanlarını kontrol etmeye çalışacağız. Giriş elemanlarının konumuna göre çıkış elemanlarını kontrol edeceğiz. İlk yapacağımız giriş elemanı sayısal olacak. Bir buton kullanacağız. Yani butonla mesela bir L E D'i kontrol edeceğiz. İsterseniz motoru da durdurup çalıştırabilirsiniz. Ya da işte butona bastığınızda ileri, bıraktığınızda geri de döndürebilirsiniz bir motoru. Veya buzzer'ı butona bastığınızda çalıştırıp bıraktığınızda susturabilirsiniz. Bunların hepsi sayısal e, işlemelerdir. Yani sayısalda aç kapa mantığı vardır. Yani motoru ya açarsınız ya kapatırsınız, L E D'i ya açarsınız ya kapatırsınız gibi. Şimdi biz ilk giriş elemanımız olarak demiştik buton kullanacağız ve butonu da sayısal veri girişi olarak, yani sıfır ve bir, lojik sıfır ve lojik bir göndereceğiz mikro denetleyicim, mikro denetleyicimizin girişine. Bizim anakartımızdaki butonumuz mikro denetleyicinin, yani Arduino Nano'nun D yedi butonuna bağlı. Ee, ama burada bir, bir konu daha var ee, anlatmamız gereken. O da pull up ve pull down dirençleri. Şimdi onunla ilgili hemen şu şekli bir karşımıza çıkartalım. Şimdi e, pull up ve pull down olarak iki farklı şekilde butonlar mikro denetleyiciye bağlanıyor. Direnç kullanılarak bağlanıyor. Peki bu iki bağlantı arasında ne fark var? Şimdi inceleyelim. Yukarısı V C C yani beş voltumuz. Şuradaki mikro denetleyicimiz. Şurada gözüken de G N D'miz, yani toprağımız ya da işte pilimizin e, eksi ucu. Burada bizim butonumuz var bahsettiğimiz. Bu da bizim direncimiz. Şimdi biraz önce pull up ve pull down demiştik. Burası pull up direnci. Şuradaki de ikinci şekildeki de pull down direnci. Burada dört nokta yedi K kullanılmış. İlla dört nokta yedi K kullanacaksınız diye bir kural yok. bir K da kullanabilirsiniz. Yani herhangi bir direnç değeri göstermesi bizim için yeterlidir. Ee, neden herhangi bir direnç değeri göstermesi dedim? Onu biraz sonra anlayacağız. Şimdi biliyorsunuz elektrik akımı Artıdan eksiye doğru hareket eder. Pilimizin enerji kaynağımızın artısından çıkar ve eksisine ulaşmaya çalışır. Eğer elektrik akımı artıdan çıkıp eksiye ulaşırsa bir iş yapmış oluruz. Ama ulaşamazsa herhangi bir iş yapmış olmayız. Herhangi bir enerji sarfiyatı da söz konusu olmaz. Şimdi burası bizim mikro denetleyicimiz demiştik. Yani bize göre nanomuz. Burada bir mikro denetleyicimizin ucuna şu direnç ve anahtarın ortasından bir bağlantı çekiliyor. Pull up'ta up zaten yukarı demek biliyorsunuz. Direncimiz beş volt tarafında, switch'imiz yani butonumuz da G N D tarafında, yani sıfır tarafında, lojik sıfır tarafında. Şimdi elektrik akımı artıdan çıktı, direnç üzerinden geçti ve şu ayrışma noktasına geldi ya da bağlantı noktası da diyebilirsiniz. Şimdi buradaki switch'imiz basılı olmadığını düşünürsek eğer, buradaki artı gerilimimizin mikro denetleyicimize yani nanomuzun ucuna ulaştığını düşünürsek eğer, burada biz buton basılmadığı durumda nanomuzun ucuna lojik bir gönderiyoruz. Basıldığındaysa eğer ne olur? Bu sefer şuradaki G N D'den lojik sıfır gelir. E, direnç devresini tamamlayamadığı için direnç üzerinden nanonun üzerine ulaşır ve anahtar basıldığında lojik sıfır ulaşır mikro denetleyicimizin ucuna. Bu pull-up için geçerli. Yani pull-up'ta eğer anahtara basılmıyorsa, pull-up dirençlerde anahtara basılmıyorsa, yani burayı öğrenin. Anahtara basılmıyorsa pull-up'ta mikro denetleyicinin ucunda lojik bir var demektir. Gelelim pull down'a. Pull down tam tersi. Şimdi artı beşimizin yanında hemen switch'imiz. Altta da G N D tarafında da R bir direncimiz var. Anahtar açık olduğunu düşünürsek mikro denetleyicimizin ucuna lojik sıfır gider. Anahtarı kapattığımızda ise akım buradan gelir. Direnç üzerinden devam etmez hiçbir zaman. En kolay yoldan devam etmek isteyeceği için ne yapar akım? Buradan hemen buradaki lojik bir seviyesi mikro denetleyicinin ucuna ulaşır. Yani biz pull down bağlantıda anahtara basmıyorsak, yani anahtar açıksa mikro denetleyicimizde lojik sıfır vardır. Pull up'ta da mikro denetleyicimize basmadığım, yani anahtara basmadığımız durumlarda pull up'ta lojik bir, pull down'da lojik sıfır var demektir. Yani siz devrenizde buton kullanacaksanız pull up mı kullanacaksınız, pull down mu kullanacaksınız, ona dikkat etmeniz gerekir. Her ikisini de kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. İster pull up, ister pull down. Sadece kodu yazarken e, basılma durumunu ve basılmama durumunu lojik bir ve lojik sıfırlarına dikkat etmeniz lazım. O zaman tekrar edelim. Pull up'ta buton basılmadıysa lojik bir, basıldıysa lojik sıfır.
E, pull down'da mikro denetleyicimizin ucunda butona basılmadıysa lojik sıfır vardır. Basıldıysa lojik bir vardır. Umarım çok karıştırmamışızdır. Lojik bir, lojik sıfır, pull up, pull down böyle bir kafa karışıklığına sebep olmamışızdır inşallah. Yani pull up ve pull down bağlantılar bu şekilde. Şimdi bizim anakartımızda e, butonumuzda bir pull up bağlantı var. Yani ne demek pull up? E, biz butona basmadığımızda mikro denetleyicimizin ucuna lojik bir geliyor. Butona bastığımızda lojik sıfır geliyor demek. Yani bizim anakartımızda böyle bir durum söz konusu. Şimdi programımızı bir yazalım. İlk olarak her zaman olduğu gibi Arduino programını aldım. Sonra kontrol sekmesine gidip sürekli tekrarlayı aldım ve bunlar benim klasiklerim oldu artık zaten. Şimdi burada eğer butona bastıysam, eğer butona basmadıysam cümlesini kurduğum için benim yeni bir blok kullanma durumum söz konusu. Eğer ise, değilse. Şimdi bu eğer komutları iki farklı. Bir eğer ise, yani sadece bir ihtimali düşünüyorsunuz. Diğer ihtimal, yani olumsuz ihtimal sizin için çok önemli değilse eğer ise'yi kullanırsınız. Eğer ise değilse ise birbirine zıt işlem yapacaksanız eğer ise değilse'yi kullanırsınız. Bu kadar basit aslında. Ben eğer ise değilse'yi alıyorum buraya. Ve şu anda benim e, genel çatım çıktı kodda. Şimdi içerisine ak-, şey, aksiyonları dolduracağım. Şimdi ben diyorum ki ilk ihtimal eğer butona basılmadıysa yukarıda olsun. Yani eğer butona basılmadı ise şurası olsun. Ya da basıldı ise de burası olsun. Yani yukarı ihtimale basılmadığını, aşağı ihtimalde basıldığını düşünüyorum. Ve genelde basılmadığında ben ledin yanmamasını isterim. Genel olarak konuşuyorum tabii. Bu sizin için farklı bir durum teşkil edebilir. Şuradan hemen led yakacağım için şu an butonla bu dokuzları ben on üç yapıyorum. Hatırlarsanız bizim anakartımızda ledlerimiz on bir, on iki ve on üç numaralı D on bir, D on iki ve D on üç numaralı pinlere bağlıydı. E, o yüzden ben de on üç kullanıyorum şu anda. Bunu da düşük, e, pardon özür dilerim, bu yüksek kalsın, bu düşük olsun. Çünkü burası neydi? Butona basılmadığı durumuydu. Burası basıldığı durumu. Yani basılmadığı zaman led sönsün, basıldığı zaman yansın. Bu kadar basit. Şimdi asıl önemli olan burası. Şu kısım.
Ee, onu bir kere öncelikli olarak şu blokla kontrol edeceğim. Sayısal pini oku. Artık okuma yapıyorum bakın dikkat ettiyseniz. Çünkü neden okuma yapıyorum? Dış dünyadan mikro denetleyiciye bir veri geliyor. Bu veriyi mikro denetleyicimin okuması gerekiyor. O yüzden oku bloğu kullanmak zorundayım zaten. Bir de ne yapmam lazım? Okuduğum bu sayısal pinin sıfıra mı eşit olduğunu, bire mi eşit olduğunu sorgulatmam lazım. Şimdi burada bir eşitlik sorgulaması olduğu için e, işlemler bloğundan şu eşittir bloğunu çekmem gerekiyor benim. Neden? Çünkü sayısal pini okuyorum. Sıfıra mı eşit, bire mi eşit olduğunu kontrol ediyorum. O yüzden şurada bir eşitlik söz konusu. Bunu alıyorum. Şuradaki okuma bloğunu şu ilk kısmın içerisine yerleştiriyorum. Buraya da bir diyorum ve bunun içerisine şu, şu kısma şu bloğu yerleştiriyorum. Şimdi ne yaptık bir tekrar edelim. Eğer tabi bu dokuz kalmayacak. Benim butonum anakartımda D yedi pinine bağlı. O yüzden burayı yedi yapıyorum. Eğer yedi sayısal pinini okuyursam ve okuduğum değer de bire eşitse L E D'i düşük yap. Şimdi bire eşitse neden düşük yapıyorum? İşte buradan tekrar pull-up'a gitmem gerekiyor. Benim çünkü butonumda bir pull-up bağlantısı var. Ben butona basmadığımda D yedi ucuna bir bilgisi gidiyor. Bastığımda sıfır bilgisi gidiyor. Bunun tam tersini yaptık biz tasarımda. Basmadığımda bir bilgisi geleceği için ben basmadığımda L E D'in sönmesini istiyorum. Bastığımda ise yanmasını istiyorum. İşte sorgulamayı burada yapıyorum. yedi sayısal pini eşittir bir ise demek butona basmadığım anlamına geliyor. Basmıyorsam düşük olacak. Basıyorsam yüksek. Yani L E D'den ışık gelecek. Burada genel kanı L E D yansın. Hani basıyorsak L E D yanmasın, basıyorsak yansın. İşte basmıyorsak L E D yanmasın, basıyorsak yansın genelde. Bir öğrencim mesela şey demiyor, hocam L E D yanıyor mu, alev mi aldı falan gibi böyle espriyle karışık bir laf etmişti. O günden sonra bu konuda biraz hassasiyet gösteriyorum. L E D ışık versin, L E D ışık vermesin şeklinde bir ibare kullanırsak bizim için çok daha doğru olur. Şimdi isterseniz bu kodumuzu hazırladık, bitirdik çünkü bunu. İstediğiniz takdirde bunun içerisine çok farklı şeyler de koyabilirsiniz bu arada. Yani şu eğer kısmına ve değilse kısmının içerisine, yani butona basıldığında neler yapılsın, basılmadığında neler yapılsın. Bunun için doldurabilirsiniz fazlalıkla.
Mesela bir L E D'i yakıp aynı zamanda motoru bir yöne döndürebilirsiniz. Burada da L E D'i söndürüp işte aynı zamanda motoru diğer tarafa döndürebilirsiniz. Gibi gibi bunun içerisine birçok farklı işlem yerleştirebilirsiniz. Hatta bunun içerisine fonksiyon koyarsınız. Başka bir fonksiyonu dallandırırsınız butona basıldığı durumda. Genelde bunlar mini sumolarda kullanılır. Butona bir kere basarsınız işte taktik seçmek için falan. Bu tarz fonksiyonları gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi kartımızın içerisine atalım e, kodumuzu. Ya, ya, yapmıştık. Hemen e, Arduino programının üstüne tıklıyoruz. Yan tarafımıza bir pencere daha açılıyor. Burada da biliyorsunuz satır kodlamayla gözüküyor. Şuradan Arduino yükle dediğimizde kodumuz atılmaya başlandı şeyin içerisine, e, nanomuzun içerisine. Şimdi bu saatten sonra artık bu dersten itibaren e, giriş elemanları kullanacağımız için mesela şu anda bir butonu bir sensör olarak düşünebilirsiniz. Artık bundan sonra hep bu eğerler değilseler hayatımızda olacak. Çünkü e, eğer bir vir, şeye veri giriyorsanız bir sisteme, burada bir koşul aramak zorundasınız zaten. Şimdi mesela bu bir dijitaldi. Şimdi benim öğrenciler mesela derste ders işlediğimiz zamanlarda butonu bir türlü e, bir sensörmüş gibi algılat, algılatamıyoruz. Ama bu butonu bırakıp dokunmatik bir anahtar, dokungaç veya bıyık sensör taktığınızda o zaman bir sensörmüş gibi algılanıyor. Hani bir yere de, robot bir, bir duvara değdiğinde tepki gösteriyor. İşte düzeltiyor kendini. O zaman ha evet hocam sensörmüş oluyor. İlla bir böyle bir atraksiyona girmek gerekiyor. Ama burada bir buton da aslında bir nevi bir sensördür. Çünkü sizin oraya basıp basmadığınızı algılıyor. Sensörün anlamı da zaten algılayıcıdır Türkçesi. Evet, yüklememiz bitti. Şu an robotumuzu isterseniz bir çalıştıralım. Bir videomuzda görelim bakalım nasıl çalışıyormuş.
Evet, kodumuzu attık. <clears throat> Bakın butonumuz burada. Şu an görüyorsunuz butonu. on üç numaralı ledimiz de hemen şu en baştaki ledimiz. Bakalım butonumuza bastığımızda ne olacak? Evet, bastık, ledimiz yandı, bıraktık, söndü. Evet, bu şekilde programımız düzgün bir şekilde çalışıyor.